Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi dört Y K S için hazırlık yapan öğrencilerimize uzun zamandır bir video paylaşmıyordum. Bugün bir video paylaşmak istedim. Artık on birinci sınıf bitmek üzere. Sömestr tatili de bitti. Pazartesi günü okullar açılıyor. iki bin yirmi dört Y K S'nin zorluğundan bahsetmiştim daha önceki videolarda. Tepkilerle de karşılaştım. Çünkü iki bin yirmi dört Y K S'nin zor bir sınav olacağını söylemiştim. Bunu neden söyledim? Geçen sene sınava barajlar kaldırıldığı için, e, bir net yapan bile tercih yapabildiği için üç milyon iki yüz bin öğrenci girdi. E şimdi bu sene de üç milyon iki yüz bin öğrencinin girdiğini düşünürsek gelecek sene dört artı dört artı dördün öğrencileri sekiz yüz bin kişi fazla bir öğrenci kadrosuyla iki bin yirmi dört Y K S'ye katılacaklar. Yani bu da otomatikmen dört milyon öğrenci demek. Şimdi kontenjanlar belli. Özellikle ilk yirmi binde, ilk elli binde tıp fakültesi, iyi mühendislik bölümleri, diş hekimliği, eczacılık gibi bölümlerde öyle çok büyük kontenjan artışı olmayacağına göre, e, öğrenci seçilimini de böyle sıkıştırarak yapmamak için soruların biraz daha seçici olabileceğini söylemiştim. Ben iki bin yirmi L G S'ye baktığım zaman siz iki bin yirmi L G S'ye girdiniz. Burada da sorular seçiciydi. Özellikle matematik ve Türkçe soruları ayırt ediciydi. O sınava da normalde bir milyon öğrenci girmesi gerekirken bir milyon sekiz yüz bin öğrenci girdi. Peki iki bin yirmi dört Y K S'nin zorluğunu bu şekilde açıkladım. Derece isteyen öğrenciler şu anda hangi noktada olmalı? Derece dediğimiz zaman aklımıza ilk yirmi bin geliyor, ilk elli bin geliyor. elli bine kadar gerçekten, e, iyi bir, e, sıralama içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Tıp fakültesi ilk yirmi binden öğrenci alırken artık yirmi altı bin, yirmi yedi binlere çıktı bu sıralama. Mühendislikler daha ön plana çıktı. Dolayısıyla ilk elli bine girmek de iyi bir, e, derece sizin için olacaktır. Şimdi on birinci sınıfın ilk dönem dersleri bitti.
Derece isteyen öğrenciler mutlaka birinci dönem konularındaki fizik, kimya, biyoloji ve matematik derslerinin başarılarını yüzde seksen beş civarında olması gerekiyor arkadaşlar. Bu sömestr tatilinde de ikinci dönemin derslerinden bir aylık konuları sizin şu anda öğrenmeniz gerekmekte. Yani kısacası size şunu söyleyeceğim. on biri mutlaka on birinci sınıfta en başarılı şekilde geçmek zorundasınız. Eğer bunu yapabilirseniz, on biri on birde halledebilirseniz yazın işiniz çok kolaylaşacaktır. Şimdi T Y T peki bu bağlamda ne zaman çalışılmalı? Öncelik on birinci sınıf dersleri olmalı. Ama ikinci dönemden itibaren artık cumartesi pazar günlerimizi T Y T genel denemelerine ne yapabiliriz? Ayırabiliriz. Böylece T Y T'nin de altını sıcak tutmamız gerekiyor. Haziran ayına geldiğimiz zaman artık Mayıs'ın sonunda yazılılar da bitiyor. Okullar da kapanma durumuna geçiyor. Konular da bitirilmiş oluyor her okulda. Ne yapacağız? Haziran ve Temmuz'u T Y T'ye ayıracağız. T Y T'yi Haziran ve Temmuz'da halledeceğiz. Bu şekilde netlerimizi belli bir standarta getirmemiz gerekiyor. Şu anda okullar ya da özel kurumlarda T Y T'ye giren öğrencilerimizin ilk yirmi bindeki, e, başarıları için yapmaları gereken net en az seksen beş olmalı. İlk yirmi bin için. İlk elli bin için de yetmiş yetmiş beş bandında bir T Y T netine, netine sahip olmaları gerekiyor. T Y T yazın Haziran ve Temmuz ayında özellikle çalışılmalı diyorum. Bu ikinci dönemden itibaren de cumartesi pazar günleri genel T Y T sınavlarıyla ne yapacaksınız? Kendinizi denemelisiniz. Şimdi burada Ağustos ayına girdiğimiz zaman, bu sene Ağustos ayına girdiğimiz zaman artık T Y T de bitmeli. T Y T'deki eksik konularımızı da halletmeliyiz. Bundan sonra sürekli pratik yapmalıyız ama Ağustos ayından itibaren on ikinci sınıf derslerinin konularından mutlaka okullar açılmadan iki ünite bitirebilmeliyiz. Bunu yaparsak hem on ikinci sınıfa daha özgüvenli gireriz, hem önden öğrendiğimiz konularla yükümüzü de hafifletmiş oluruz. Böylece ilk döneme kadar, on ikinci sınıfın ilk dönemine kadar sorumlu olduğumuz derslerin de konularını bitirdiğimiz takdirde son dört beş ay içerisinde T Y T'den ve A Y T'den girdiğimiz deneme sınavlarında sürekli pratik yapma şansına sahip olabiliriz arkadaşlar. Benim bu videoda iki bin yirmi dörtte sınava girecek öğrenci kardeşlerime söylemek istediklerim bunlar. Bunlarla ilgili tekrar video paylaşacağım.
Sizinle tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik sağlıkla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.